Merhaba, yeni bir bölümle karşınızdayız. İnsanlık 200 bin yılda dünyaya yayıldı ve yayılmaya da devam ediyor. Dünya nüfusu 7.4 milyar oldu. Bazen doğal yollardan, bazen de insan eliyle birçok canlı türü yok oldu. Peki insanlığı ve dünyamızı gelecekte neler bekliyor? Önümüzdeki 1 milyar yılda dünyamıza ne olacak? Bu bölümde bilimsel verilerden de yararlanarak dünyamızın geleceğini anlatmaya çalışacağız. İyi seyirler. İzlediğiniz bu görsel gayzerit veya kaynak taşı yapısının mikroskobik görüntüsü. Avustralya'da Pilbara Kratonu'ndaki tarih öncesinden kalma bu kayalar, dünyamızın en eski zamanlarından dresler oluşumunda bir zamanlar sıcak kaynak sularının veya başka bir ifadeyle kaplıcaların yüzey birikintilerinin 3.48 milyar yıl önce var olduklarını işaret ediyor. Mayıs 2017'de de açıklanan bu keşifte bulunan tarih öncesinden kalma depozitler çok az rastlanır bir şekilde iyi korunmuş. Arkeologlar depozitlerin karada oluştuğunu, gayzerit mineralinin varlığını tanımlayarak gösterdi. Gayzerit minerali suyun kaynama sıcaklığına yakın derecelerde, silisyum açısından zengin ve yalnızca sıcak su kaynakları bölgelerinde oluşabilen bir depozit veya birikinti taşı çeşididir. Daha önceden bilinen en eski gayzeritler 400 milyon yıl yaşındaki taşlardan elde edilmiş ve tanılanmıştı. Pilbara kaynak su depozitlerinde araştırmacılar aynı zamanda stromatolitler keşfetti. Bu taş yapıları da tarih öncesi mikrobiyal yaşam formlarının etkisiyle oluşan katmanlı yapılar ve içlerinde bulunan ilk yaşama dair işaretler de araştırmacıların karada ortaya çıkan yaşam savını destekler nitelikteki veriler olarak değerlendiriliyor. Bilim insanları bu keşifle dünya üzerindeki mikrobiyal yaşamın ve hayatın evriminin başlangıcının 508 milyon yıl daha geriye çekilmiş olduğunu belirtiyorlar. Daha önce dünyanın en eski mikrobiyal yaşam fosil kayıtlarının 2.7 ila 2.9 milyar yıl öncesine dayandıran ve Güney Afrika'da tarih öncesinden organik madde açısından zengin olan toprak ve kaya birikimlerinde olduğu biliniyordu. Bilim insanlarına göre potansiyel olarak biyolojik ilk imzaların bu tip tarih öncesi su kaynak bölgelerinde keşfedilmiş olması kara temelli bir yaşam kökeni hipotezine ciddi bir güç kazandırıyor ve hipotezi gerçeğe yakın konuma getiriyor. Gerçeğe bir adım daha yaklaşan hipotez, Mars'ta yaşam veya yaşama dair izlerin arayışı içinde bir ihtimal artırıcı ya da umut verici bir kuvvet olarak değer görüyor.
NASA'nın planladığı insanlı Mars yolculuğunda Mars 2020 adlı uzay mekiğinin kızıl gezegende iniş yapacağı 3 alandan biri olan Columbia Hills adı verilen yer, Avustralya'daki depozitlerle yaklaşık aynı yaşta ve sıcak kaynak su bölgesi olarak biliniyor. Nature Communications'ta da yayınlanan bu araştırmaya göre eğer yaşamın kendisi ve yaşama dair izler dünyadaki sıcak su kaynaklarında bu kadar uzun süre korunabilmişse Marslı yaşam için de ayrı bir ihtimalin bulunabileceğini düşünmek de çok mantıklı olabilir. Bu izlerin bulunduğu dönemlerde dünyamız Pangea adı verilen tek kıtaydı. Uzun yıllar sonra doğal süreçler sonucu günümüzdeki halini aldı. Peki günümüzden 10.000 yıl sonra ne olacak? İnsanların saç ve ten rengi gibi biyolojik özellikleri dünya çapında eşit ölçüde karışacak. Yani saçını boyatmayan sarışın zenciler, esmer Türkler ve beyaz tenli Hintliler sıradan bir tür olacak. 20.000 yıl sonra bugün konuşulan bütün diller birbirine karışacak ve uzak gelecekte bütün kullanılan her 100 kelimeden sadece biri kullanımda kalacak. 20.000 yıl sonra güncel diller tümüyle ortadan kalkacak ve yepyeni bir global dil ortaya çıkacak. Ayrıca Çernobil faciasından kalan nükleer sızıntının da en sonunda salınımı bitecek. 50.000 yıl sonra. Normal süreçte dünya yeni bir buzul çağına girecek. Eğer insan eliyle atmosfer daha çabuk ısıtılırsa bu çok daha erken olabilir. Küresel ısınma nedeniyle deniz seviyesi en az 1,5 metre yükselecek ve bundan bir 50 yıl sonra daha, yani 100 yıl sonra 3 metre yükselmiş olacak. Sonucu olarak da 2050'li yıllarda evlerini kaybeden insanlar nedeniyle 192 milyon kişinin evsiz kalacağı tahmin ediliyor. Bu sürede dünyamızda oluşabilecek en sıra dışı durumlardan biri de Niagara şelaleleri tümüyle aşınıp yok olacak ve erozyon ile buzullanma sebebiyle Erie Gölü dahil Kanada'daki yüzlerce göl yok olacak. Bu sırada dünyanın kendi çevresinde dönüşü de Ay'a uyguladığı gelgit etkisine bağlı enerji kaybı nedeniyle yavaşlayacak ve günler bir saniye uzayacak. Bu arada hatırlatmak isterim. Niagara şelalelerinin geçmişi yaklaşık 10.000 yıl öncesine dayanıyor. 100.000 yıl sonra gökyüzündeki yıldızlar ve dolayısıyla burçlar kuşağı tanımlanamayacak kadar değişecek. Tahminlere göre ise 100.000 yıl içinde Mars tümüyle dünyalaştırılmış ve yaşanabilir bir gezegen haline getirilmiş olacak. 250.000 yıl sonra Hawaii adasının güneydoğu sahiline 35 kilometre uzaklıkta bulunan bir denizaltı dağ dizisi olan Loihi Yanardağı tümüyle yüzeye çıkacak ve Hawaii takım adalarına yeni bir ada olarak eklenecek. 500 bin yıl sonra dünyamıza bir asteroid çarpacak. Gelişmiş teknoloji sayesinde insanlar bu çarpışmayı yerçekimi çapasıyla önleyebilecekler. 950 bin yıl sonra Arizona'da bulunan ve dünyanın en iyi korunmuş krateri olan meteor krateri tümüyle aşınarak düzleşecek. 1 milyon yıl sonra dünyamızda çok nadir bir süper dağ, yanardağ püskürmesi yaşanacak ve bu sırada atmosfere 3200 kilometre küp hacminde kül taşacak. Bu patlama 70 bin yıl önce Endonezya'nın en büyük adası Sumatra'da yaşanan Toba volkanik püskürmesi kadar şiddetli olacak. O zamanlar Toba patlaması Hindistan'ın çölleşmesi ve Doğu Afrika'nın kuraklaşmasına yol açmıştı. Öyle ki aç kalan bir tür olan Homo erectus'ların soyu tükenmiş ve Homo sapiens'in soyu da tükenmenin eşiğine gelmişti. Yaşanacak felaketin boyutuna örnek vermek için bilim insanları 1883 Krakatau püskürmelerinin Avrupa'yı o dönemde küçük buzul çağına soktuğunu belirtiyorlar. Ayrıca 1 milyon yıl sonra çok ilginç bir olay daha yaşanacak. Betelgeuse, Türkçe adıyla İkizler Evi adlı süper kırmızı dev yıldız süpernova halinde patlayacak ve bu süpernova gündüz gözüyle görülecek kadar parlak olacak. 2 milyon yıl sonra ABD'de bulunan Büyük Kanyon iyice aşınarak geniş ve sığ bir vadiye dönüşecek. Bu dönemde galakside robotlarla 30 bin yılda keşfedilebilir ve 100 bin yılda insanların ışık hızının sınırını aşmadan binlerce gezegene yayılacağı düşünülürse yepyeni canlı türlerinin de ortaya çıkacağı söylenebilir. Farklı gezegenlerdeki insanlar birbiriyle temas kurmazsa 2 milyon yılda evrim geçirip başka canlılara dönüşecekler. Bunlar kendi gezegenlerine uyum sağlayacak ve uzak geçmişte bu dünyaları kolonileştiren atalarıyla diğer gezegenlerdeki komşularını unutmuş olacaklar. 5 milyon yıl sonra Y kromozomunun ölüyor olması nedeniyle erkek nüfusunun tükeneceği öngörülüyor. Burada belirtelim, aksi iddialar da mevcut. 10 milyon yıl sonra Doğu Afrika, kıtaların kaymasıyla anakaradan kopup Hindistan gibi yeni bir alt kıtaya dönüşecek. İlk insanların ortaya çıktığı Afrika'daki Yarık Vadisi hizasından kopan Doğu Afrika ile Batı Afrika arasında ise büyük bir deniz olacak. 50 milyon yıl sonra Mars'ın asteroide benzeyen uydusu Phobos, kızıl gezegene çok yaklaşmış olacak.
Mars'ın gelgit etkisiyle hız kaybeden ve gezegene çok yaklaşan uydu parçalanarak Mars'ın etrafında Satürn gibi bir halka oluşturacak. Uydunun gelgit etkisiyle şimdiden dağılmaya başladığını gösteren son araştırmaların tersine Phobos kayası Mars'a parçalanmadan yaklaşırsa kızıl gezegene büyük bir güçle çarpacak. Ayrıca 50 milyon yıl sonra Afrika kıtası Avrupa ile çarpışarak Akdeniz'i yok edecek ve Avrupa-Afrika hattında Himalaya sıra dağlarına benzeyen yeni bir dağ zinciri oluşacak. 60 milyon yıl sonra Kanada'daki kayalık dağlar tümüyle aşınacak. 80 milyon yıl sonra Hawaii adaları suya batmış olacak. 100 milyon yıl sonra 65 milyon yıl önce dinozorları yok eden asteroid kadar büyük bir uzay kayası dünyaya çarpacak. Bu süre zarfında Satürn'ün çevresindeki halkaları oluşturan buz parçaları da uyduların çarpışması gibi sebeplerle yenilenmezse tümüyle gezegene düşüp yok olacak. 240 milyon yıl sonra Güneş sistemi Samanyolu galaksisinin çevresinde bir tam turunu tamamlamış olacak. Ayrıca dünya karaları kıtaların kaymasıyla tekrar birleşip Pangea Ultima adlı süper kıtayı oluşturacak. Bu da dünyanın son süper kıtası olacak. 500 ila 600 milyon yıl sonra dünyamıza 6500 ışık yılı uzakta kara delik veya nötron yıldızı çarpışması ya da süpernovadan kaynaklanan ölümcül bir gama ışını patlaması dünyaya vuracak. Gama ışınları eğer dünyanın yakınından geçmezse dünyanın ozon tabakası yok olacak ve büyük çaplı kitlesel yok oluş görülecek. Felaketler çağı başlayacak. Öncelikle Ay gelgit etkisi nedeniyle dünyadan tam güneş tutulmasına izin vermeyecek kadar uzaklaşmış olacak. Ayrıca dünyanın çekirdeği soğumaya başladığı için kıtaların kayması duracak. Bu da yanardağların sönmesine ve atmosferdeki karbondioksitin volkanik püskürmelerle tazelenmediği için hızla azalmasına yol açacak. Kısacası fotosentez artık mümkün olmadığı için bitkilerin %99'u ölecek. Dünyada besin zinciri çökecek ve hayvanlar yok olacak. Yetişkinlik evresine giren güneşin de sıcaklık ve parlaklığı artacak. Bu da okyanusların buharlaşmasını tetikleyecek. 800 milyon yıl sonra karbondioksit miktarı iyice azaldığı için fotosentez de mümkün olmayacak ve bitkilerin ölmesiyle birlikte atmosferdeki serbest oksijen 60 milyon yıl içinde kayalarla suya karışacak. Bu konu bir filme de senaryolaştırılmıştı. Yıldızlar Arası orijinal adıyla Interstellar filminde olduğu gibi dünyada oksijenle nefes almak da mümkün olmayacak. Ozon tabakasını oluşturan oksijenin ortadan kalkmasıyla yeryüzü güneşin mor ötesi ışınlarına maruz kalan ve kansere yol açan radyoaktif bir gezegene dönüşecek. Böylece dünyadaki çok hücreli canlıların soyu tükenecek.
1 milyar yıl sonra. Güneşin merkezinde sentezlenen helyumun artması ve güneşin azar azar helyum yakmaya başlaması neticesinde yıldızın parlaklığı %10 artacak. Böylece dünyanın okyanusları buharlaşacak ve bu da Venüs benzeri küresel ısınmayı tetikleyecek. Gezegenin ortalama sıcaklığının bugünkü 15 derece yerine 47 dereceye çıkması tahmin ediliyor. Sonrasında ise kutuplarda küçük denizlerin oluşması tahmin ediliyor. Gezegenin soğuması sebebiyle çekirdeğin dönmesi de durunca dünyanın manyetik alanı ortadan kalkacak ve güneş rüzgarlarının etkisiyle yeryüzü atmosferini tıpkı Mars gibi kaybedecek. Bu da son kalan suyun düşük basınçta buharlaşıp yüksek irtifada mor ötesi ışınlarla parçalanmasına yol açacak. Böylece sıcak dünya kutuplarındaki az miktarda buz dışında Mars'tan çok daha kurak olan Ay gibi ölü bir gök cismine dönüşecek. Ancak insanlık bu süreçten sonra çok daha önce, sadece 50 yıl içinde tamamlanacak olan tekillik sürecinde posthuman, Türkçe adıyla insan sonrası döneme girmiş olacak. Öngörülere göre uzak gelecekte insanlık evren simülasyonları yapan, başka evrenleri ziyaret eden veya teknolojik olarak başka boyutlara geçen bir canlıya dönüşmüş olacak. Tabii ki bunlar şu an için bilim kurgu sadece. Gerçek olansa kimyasal savaşlar başlarsa insanın soyu 100 yılda bile tükenebilir. Öngörüler bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir başka bölümde görüşmek üzere.